Gene Müslümanların burada simaları bir şeye benziyor. Ha? İrademiz güçlü olursa basiretimiz, zihnimiz güçlü olursa dirayetimiz, hissimiz güçlü olursa ferasetimiz, Latife-i Rabbaniye güçlü olursa kemalat. Bunu daha önce çok zikretmiştik. İrade, zihin, his, Latife-i Rabbaniye. İradenin vazifesi fiilen ibadetullah. Enfusi olarak basiret. Zihnin fiili tezahürü marifetullah. Enfusi olarak
Dirayet.
dirayet. Üçüncüsü his. Fiili olarak el-hubbu fillah ve el-buzu fillah. Allah için dost, Allah için düşman olma yerde bulunur. Allah için sever, Allah için buz eder. Allah ölçüdür, Ahmet Mehmet ölçü değil. İki şey bırakıyorum diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Ona temessük ederseniz kurtulursunuz. Birisi hocanız, birisi şeyh. Öyle mi diyor? Neye güldünüz? Ben size iki şey bırakıyorum. Bir, Allah'ın kitabı. İki, sünnet-i seniyem. İnsan var mı? Yok. Üstad da diyor ki ben size Risale-i Nur bırakıyorum. Layıkalıya okursanız istikametli bulunursunuz. İman esaslarını okursanız layıkalar tren rayıdır. İmani mevzular lokomotiftir. Barla, Kastamonu, Emirdağ, Sikke, tarihçi hayat. Raydır. Sözler, mektubat, lemalar, şualar, muhakemat, Asay Musa lokomotiftir. Var mı?
Feraset, kemalat kaldı bir de.
Ha, his neydi?
El hubbu fillah.
El hubbu fillah ve el buzu fillah, istikamet, doğru istikamet, doğru sadaka. Peki eylem, enfusi olarak nedir? Feraset. O adam feraset sahibi olur. Dört, Latife-i Rabbaniye. Latife-i Rabbaniye de tencere getir. Basireti koy, dirayeti koy, feraseti koy. Karıştır, çıkan kemalattır. A, B, C, Ç'den kalsın kafanıza. A, B, C, Ç, D, E, F, B. Basiret. B, C, D. Dirayet. E, F, Feraset. E, F, K, L, M, N, K, L. Kemalat. Basiret, dirayet, feraset, kemalat.